Bir başka hayali olduğunu düşündün mü? Belki de babanın sana bırakmak istediği miras sadece o.
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Altay'ı kaçıran kişiler kim? Altay'ın karşılaştığı adam gerçekte dost mu düşman mı? Rutkay ve Korkut işbirliğinden sonra neler yaşanacak?
Korkut'u bekleyen tehlikeli olaylar ne?
Davut kim? Davut kaçıncı bölümde dizimize dahil olacak? Gölgesiz'in gerçekte hayat olduğu ortaya çıktıktan sonra neler olacak?
Teşkilat dizimize kimler katılıyor? Teşkilat dizimizden kimler ayrılıyor?
Teşkilat dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Teşkilat dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Teşkilat dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Altay, silahlı adamlar tarafından alıkonulur. Altay sayesinde kurtulan Hilal durumu karargaha haber verir. Teşkilat Altay'a yardım etmek için harekete geçer. Rutkay son anda Korkut'u öldürme kararından vazgeçer. Korkut'un teklifi her ne kadar cazip olsa da, Rutkay ona hala güvenmemektedir. Rutkay ve Korkut arasında sürpriz olaylar gerçekleşecek ve bu olaylar sonunda Korkut çok zor durumlara düşecek.
Altay onu alıkoyan güçlerin talebini öğrenir.
Gerçek kimliğini öğrenen adamlar onu Rutkay'a deşifre etmekle tehdit eder. Altay deşifre olduğu takdirde ailesinden geriye kalan tek kişiyi, annesini de kaybedecektir. Yaşanılan bu olaylardan sonra, Altay ve annesi için çok kötü olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Altay'ın annesiyle ilgili yaşanacak olaylar Altay'ı çok üzecek.
Teşkilat dizimizin merakla beklenen yüz seksen.
Yeni bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Altay'ın başının dertte olduğu ve onu kaçıranlar tarafından kim olduğunun da bilindiği görülüyor. Onu kaçıranlar Altay'a karşı bunu koz olarak kullanacaklar. Eğer Altay istediklerini vermezse Rutkay'a karşı deşifre edecekler ve sonunda da Altay annesini kaybetme noktasına kadar gelecek. Ayrıca devletin de başına çok kötü olaylar gelebilir. Altay, bu iki olayın gerçekleşmemesi için büyük bir mücadele içerisine girecek ve sonunda kazanan taraf Altay olacak. Altay, kendisini kaçıran adamın parmağındaki yüzüğü ele geçirecek. Bu yüzük sayesinde çok sayıda yeni bilgiyi de elde edecek ve dizimizin yeni bölümlerinde herkesi şaşırtan çok farklı gerçekler ortaya çıkacak. Hilal Altay'a bir soru soruyor. Baban sadece sana şirketini mi bıraktı? Daha farklı bir şey bırakmış olabilir mi? Diye soruyor ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde bununla ilgili olaylar gerçekleşecek. Bir diğer tarafta Rutkay aslında Altay'ın yanındaki adamı Korkut'tan isteyecek. Korkut ise bunu tek başına başaracak.
İstihbarattan destek almadan Korkut bu adamı elde edecek ve Rutkay'a verecek. Bu olaylardan sonra bazı düğümler de çözülecek. Korkut bunu gerçekleştirdikten sonra Rutkay'ın güvenini tamamen kazanacak ve Rutkay ve Korkut işbirliği başlayacak. Bu işbirliğinden sonra Korkut adım adım Davut'a ulaşmak için büyük adımlar atacak. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde hem Altay hem de Korkut Rutkay'a ulaştıktan sonra Davut'a ulaşmak için büyük bir adım atmış olacaklar. Teşkilat dizimizin yeni bölümlerinde adım adım şirketin olayları çözülmeye başlayacak ve Teşkilat Davut'a ulaşacak. Bir taraftan Altay, diğer taraftan Korkut Davut'a ulaşmak için önemli hamleler yapacaklar. Zaten son bölümde şirketin toplantısında Davut'un Altay ile görüşmek istediğini Rutkay'a söylemişlerdi. Yaşanılan bu olaylardan sonra yeni bölümlerde Davut'la ilk görüşecek kişi Altay olacak. Altay ile Davut karşılaşmasından sonra asıl olaylar yaşanacak. Büyük ihtimalle yüz altmış bir bölümden itibaren Davut diziye dahil olacak. Davut karakterine hangi ünlü ismin canlandıracağı henüz belli olmadı. Şimdilerde Ümit Acar'la anlaşma aşamasında olduğu ve eğer oyuncuyla anlaşma sağlanırsa, Teşkilat dizimizde Davut karakterini Ümit Acar'ın canlandıracağını göreceğiz. Davut'un ortaya çıkmasıyla birlikte çok önemli olaylar yaşanacak. Ama Davut'tan daha da güçlü birisi varsa o da Gölgesiz. Diziye yeni katılan karakterle birlikte Altay için sürpriz olayların gerçekleşeceğini görüyoruz. Diziye dahil olan yeni kişinin Altay'ı tanıdığı, hatta ona Kurt Bey diye seslendiğini de görüyoruz. Diziye dahil olan kişi aslında dost karakter olarak diziye giriş yapacak ve tek bir amacının ise Rutkay'ı ortadan kaldırmak olduğunu göreceğiz. Ama diziye yeni katılan oyuncu çok fazla dizimizde olmayacak ve büyük ihtimalle yüz altmış bir bölümde ölerek diziye veda edecek. Öldükten sonra parmağındaki yüzüğü Altay'a verecek. Altay o yüzük sayesinde geriye kalan her şeyi bulacak. Teşkilat dizimizin yayınlanan yüz elli dokuz son bölümünün final sahnesinde sürpriz bir olay gerçekleşti. Hayat ortaya çıktı. Hayatın neden ortaya çıktığı ve amacı da merak konusu. Hayat Cevher'le daha yakın olmak ve planlarını hızlı bir şekilde harekete geçirmek için böyle bir hamle yaptı. Başkan Cevher zaten Hayat'ın kim olduğunu biliyor. Hayat ve Başkan karşılaşmasından sonra yeni bölümlerde sürpriz olaylar gerçekleşecek ve geçmişte yaşanılan olaylar da ortaya çıkacak. Eğer bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.